Bir güldün sen benim kalbimde,
Yeah.
bir candın sen yüreğimde.
Fırtınalı Bela. Şanlıurfa Rap Time iki bin on iki. Acı doluyum ben.
Kıyamazdım sana.
Sebebi sensin.
Nesin sen
Allah'ından bulasın.
acı doluyum ben.
Allah'ından bulasın.
Bir güldün sen benim kalbimde, bir candın sen benim yüreğimde. Bakmaya kıyamazdım sana ben. Nesin sen ulan söyle, acı doluyum ben.
Acı çektim. Her gün ben acı çektim. Bunun sebebi kim? Kim? Tabii ki o zalim. Ben onu, ben onu yüreğimde beslemiştim. Ben onu kalbimde beslemiştim. Onu, onu candan çok sevdim. Onun için her şeyi göze aldım. Yapmadım mı zalim? Yapmadım mı ey vicdansız? Söyle, yapmadın mı? Ben, ben senin için her şeyi göze almadım mı? Ama sen yüreğimi yakmaktan başka ne işe yaradın söyle. Damarım şişti. Yine benim gözüm kan doldu. Yine benim içim yanıyor. Neden yoksun şimdi benim yanımda? En kötü günümde neden yoksun? Neden benim ellerim boş duruyor? Neden tek başıma bir köşede durmuş halde sana sesleniyorum ey kitapsız? Söyle. Bilir misin içimdeki acıyı? Bilir misin ha söyle. Yanan yüreğimde sen vardın. Yüreğimi yakan da sendin. Gözü yaşlı halde sana sesleniyorum. Sen neye değersin ha söyle. Neye değersin? Onu bile bilmiyorum. Eskiden senin saçının teline zarar gelse, emin ol ki ne yapmazdım ki. Ama şimdi, şimdi gözüm yaşlı. Sana seslenmekten başka bir şey yapmayacağım. Çünkü yeterince benim yüreğim yandı zaten. Yanmasını istemiyorum. Allah'ımdan tek duam olsun. Tek duam. Umarım en kısa sürede seni ben unuturum.
Bir güldün sen benim kalbimde, Bir candın sen benim de, bakmaya kıyamazdım sana ben. Nesin sen ulan söyle, acı doluyum ben.